Aşı bulunursa aşı olur musun?
Aşı e, hemen değil ama herkes yapıldıktan, güvenli bir şekilde olduğundan emin olduktan sonra tabii ki.
Koronavirüsü kaparsam olurum.
Normal şartlarda?
Normal şartlarda olmam herhalde. Yani gerek yok diye düşünüyorum.
Olmaz mısınız?
Aşı da öldürür.
Hayır. Aşının içinde ne var bilmiyoruz ki. Yani sonuçta bize ne verecek de öldürecek mi? Diriltecek mi? Yani.
Olacağız. Mecbur olacağız.
Olur. Yani bütün insanlara tavsiye ederiz. Tabii fiyatı da önemli. Ülkemizin ekonomik durumu belli yani. O yüzden e, ona göre bir fiyat uygulaması yapılması gerektiğini düşünüyorum.
Olmam.
Neden?
E, aşının daha nelere yapacağını belli olmadığı için yapmam. Ama denenmiş olsa yaptırırım.
Büyük ihtimalle hasta olduktan sonra olurum. Başka türlü olamam.
Olurum.
Aşıyı ben e, sahtekarlık olarak görüyorum. Çünkü SARS'ın, MERS'in henüz daha aşısı yok. Bunu e, bulmalarının imkanı yok yani şu an. Anca normal grip aşısı gibi olur yani. Bir aldatmaca.
Tabii ki olurum. Ama garanti olursa olurum. Mesela duyduklarımıza göre e, Türkiye bir tane üretti, o olmadı. Yani yan etkisi var. İzmit'te bile ölen var mesela. Ama e, tabii ki şey olursa kullanırım.
Büyük ihtimal olur.
Vallahi aşı bulunursa biraz tabii ki faydasını görürüz yani. Sonuçta bir o da bir ilaç, aşı yani. Ama bulunursa. Peki ona da ümidimiz yok. İnşallah bulunur.
Şu an e, bilmiyorum, çıkacak aşının ne kadar ücretli olduğuna bağlı. Ücretsiz olursa oluruz. Ama <laughs> yüksek meblağlar isterse zaten yapmaya gücümüz olmaz.
Yok, olmam katiyen. Oğlum ben sigara içmiyorum. Sağlığıma dikkat ediyorum. Yaşamama dikkat ediyorum. Bana benimle ne işi olur koleranın?